Evet, herkese hayırlı günler. Bugün size çıtır karnabahar tarifi vereceğim. Çıtır çıtır gerçekten de. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz, öncelikle ben tabii ki sos kısmından başlayacağım. Süt kullanacağız. Şöyle yarım bardaktan belki bir tık fazla olabilir. Unun cinsine göre değişir. Birazdan kıvamını göstereceğim zaten. 3 adet burada yumurtamız var. Baharat olarak karabiberimiz var. Tatlı toz biberimiz var. Tuzumuz var. Ve az bir miktarda sarımsak tozu kullanacağız. Tabii ki 3-4 yemek kaşığı yine una ihtiyacımız olacak. Böyle bu şekilde ben 4 kaşık şimdiden buraya ekleyeyim. Ve bir baş burada haşlamış olduğumuz karnabaharımız var. Daha önceden haşladık bunları. Sosumuza buladıktan sonra tabii ki çıtırını burada mısır gevreği kullanacağım ben. Dileyen tabii ki galeta da kullanabilir. Galeta biraz fazla yağ çektiği için ben çok tercih etmiyorum. O yüzden mısır gevreği kullanıyorum. Şekersiz olan mısır gevrekleri satılıyor onlardan. İriliği ufaklığı tamamen sizin damak zevkinize göre. Ben böyle bu şekilde öğüttüm. Sizler daha ufak da yapabilirsiniz veya bir tık iri de bırakabilirsiniz. Evet, şimdi unumuzun içerisine bir çay kaşığı karabiber ekleyeceğiz. Damak zevkine göre yine tamamen bir çay kaşığı sarımsak tozu ekleyeceğiz. Sizler bir veya iki diş sarımsak da içerisine rendeleyebilirsiniz. Tuzumuz var yine burada. Bu arada unumuzun azlığı veya çokluğu karnabaharınızın büyüklüğüne bağlı. Aşağı yukarı göz kararı bunu belirleyebilirsiniz. Ben şöyle 2 çay kaşığı atayım tuzumu da. Dediğim gibi tuz damak zevkine göre ve 1 çay kaşığı tatlı toz biberimiz var burada. Şöyle bir güzel karıştıralım ve içerisine yumurtalarını kıracağız. Evet, benim burada bir su bardağı sütüm var ama dediğim gibi kontrollü ekliyoruz. Önce şöyle bir yarım su bardağını ilave ediyorum. Daha sonra gerekirse birazcık daha süt ilavesi yapacağım. Çünkü çok duru olmasını istemiyorum. Boza kıvamında bir sos hazırlayacağım karnabaharlarımız için.
Evet, şu anda burada böyle kek hamuru kıvamında bir sos elde ettik. Bunu bir tık daha açacağım. Çok duru olmasını istemiyorum ki karnabaharların üzerine sosumuz yapışsın. Sizler bunu böyle bu şekilde de kullanabilirsiniz çıtıra batırmadan, ama burada tavsiyem tabii ki içerisine bir yemek veya 2 yemek kaşığı sirke eklemeniz ve çok az bir miktar karbonat veya kabartma tozu eklemeniz. Evet, sosum böyle bu şekilde hazır. Duru değil, koyu akışkan bir kıvamı var. Karnabaharlarımızın üzerine yapışacak şekilde. Evet, sosumuz hazır. Bir su bardağı sütten yaklaşık 2 parmak süt arttı. 2 parmak yüksekliğinde ve istediğimiz kıvama ulaştık. Şimdi bunu kenara alıyoruz ve yağımızı tenceremize veya tavamıza alıp ısıtacağız. Daha sonra kızartma işlemine geçeceğiz. Evet, şimdi karnabaharlarımızı sosumuzun içerisine batırıyoruz. Her tarafını eşit şekilde bulaştırdıktan sonra fazla sosunu şöyle bir alalım ve direkt çıtırımızın içerisine atıyoruz. Yani galetamızın içerisine atıyoruz. Bunu da böyle bir güzel galetaya buladıktan sonra ister bir kenarda önce biriktirin, daha ister direkt tencereye transfer edin. Tamamen size kalmış bir durum. Ben şöyle önce bir kenara alacağım. Daha sonra yekünden hepsini tencereme atacağım. Yine böyle fazla sosundan arındırdıktan sonra yine galetamıza gönderiyoruz. Böyle bu şekilde tamamını ilk önce yapıp ben bitiriyorum. Dediğim gibi sizler direkt tencereye de gönderebilirsiniz. Evet, burada yağımız ısındı. Şimdi karnabaharlarımızı ısınmış yağımızın içerisine atıyoruz. Kürdan testi yapmayı unutmayın. Kürdanlarınızda kabarcıklar çıkıyorsa yağınız olması gereken ayarı bulmuş demektir. Ben hep böyle yaparım ve hiç şaşmaz.
Evet, nar gibi oluncaya kadar böyle bu şekilde tamamını kızartacağız. Evet, karnabaharlarımızı böyle kızarmış yüzlerini artık çevirebiliriz. Şu anda kokusu gerçekten de muhteşem. Kesinlikle tavsiye edebileceğim bir öğündür. Nar gibi kızardı. Evet, böyle altın sarısı kızarttığımız çıtır karnabaharlarımızı tabağımıza alıyoruz. Havlu kağıt serdik fazla yağını alsın diye. Yağınızı güzel ısıtırsanız zaten yağ çekmeyecektir. Kendiniz de bunu yerken göreceksiniz. Bu şekilde alıyoruz ve birazdan servis edeceğiz. Evet, kalan diğer karnabaharlarımızı da yine aynı şekilde kızartıyoruz ve kenara alıyoruz. Evet, benim çıtır karnabaharlarım hazır. Gerçekten de inanılmaz bir lezzet. Böyle balık tadında, biraz böyle balığı andırıyor ve çıtır çıtır. Dileyene tabii ki bu şahane lezzet. Burada böyle ketçaplı. Ve tabii ki dileyene burada böyle mayonezli. Kim nasıl severse tabii ki. Ve tabii ki dileyene hardallı. Hardalı kesinlikle tavsiye ediyorum. Hardallı olanı favorimdir. Çıtır çıtır. Evet. Yapacaklara, yapmak isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Fikir bizden, yapması sizden. Videomuzu izledikten sonra beğenirseniz, sayfalarınızda paylaşırsanız, abone olmayı da unutmazsanız bizler de mutlu oluruz. Tabii bu arada sizler için bu şekilde çok daha güzel videolar hazırlayabiliriz. Dua eder, dua bekleriz.